Altını aldım, üstü geliyor.
Adam arı gibi arı. Erdi bir şeyler öğren bak.
Altını alacak abi, üstü geliyor yanında.
Erdi bak. Hiç sevmem yavaş adamı. Hareketler seri ve canlı.
Evet.
Bu işin piri.
Ben deneme yapıyorum abi.
Bu adamdan öğrendik, öğrendik, öğrenemedik zaten bu işi yapamayız.
Abi aha şu gördüğün taş var ya tabak.
Tamam. Bir daha yapma.
Ha tabak bu ha.
Bu adamdan bir şey öğrenemezsen bir daha yapma.
Hiç erinmiyorum bak.
Abi abi.
Bitti bunun işi.
Heh. Gaza geldi Atıf abi şimdi bak. Bak şimdi evet.
Gel. Sana iş çıktı. Silkele. Bırak dede.
Silkele.
At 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 at. At. Tabağa atma oraya.
Evet, akümüz geldi bugün. Erdi teşekkür ederiz özverin için.
Yıka yıka yıka. Allah razı olsun kardeşim.
Aküyü beğendik ettik, en sonunda Erdi sayesinde uygun fiyata da denk getirdik. Sağ olsun. Şimdi ilk çalışmamızı yapıyoruz.
İbrahim Usta.
Uzun bir aradan sonra.
Sana sürprizim var.
Evet abi.
Abi kuvar soracak.
Kuvarz var.
Abi kuvar soracak.
Kuvarzın üzerinde altın yoksa kuvars senin olabilir abi.
Abi bu ne bu?
<laughs> Evet.
Bu ne bu abi? Erdi Usta. Bu ne bu? Bak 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 bak. Altına bak, altına dolu dolu. Bak bak.
Hadi dede.
Bak gördün mü bak.
Dede yine doldurmuşsun.
Ha.
Hadi abi, hadi abi, seri seri seri. Böyle at.
Ama makine boş çalışıyor ha.
At at at. Aynen. Oo, ayağımın altını salladın Atıf abi.
Yıka abi taşları, yıka oraya.
Ama makine boşlukta çalıştırıyor. Doldursana.
Abi dinleniyor, dinleniyor.
Bir tane daha.
Temizleniyor şu anda makine.
Daha hiçbir şey yapmadık ben de.
Abi hemen verelim. Al abi taşları. Ha. Ha abi ha. Çift yıkama ne yapıyorsun? İbrahim sen ne yapıyorsun? Ya buraya sular atmadım ben.
At at abi at.
Şimdi biraz abi sen su dolduracaksın abi.
Yalnız Atıf abi bir şey söyleyebilir miyim? Bak bu burada çok uygun değil. Bunu biraz daha böyle çevirsek de böyle dökülse buraya dökülse orayı kapatmasın.
Tamam istiyor abi. Çevireyim abi.
Ya da dur ya dur. Kürek.
Çevireyim.
Tamam kürekle alırım, bırak bırak. Orayı kürekle boşaltırız buraya. Tamam gerek yok, gerek yok abi.
Alayım abi ne?
Ben ayağımızın altı dolmasın diye dedim de.
O zaman burada olacak.
Yok şöyle istedim ben Atıf abi bak.
Beraber atalım mı abi? Abi ha, sen şuna su doldur koyayım.
Dolduralım ya da önemli değil. Nerede?
Soğuklaştı bu. Katılaştı katılaştığı zaman altın suyla beraber gidiyor. Taşlı değil de. Taşı yok, su doldur abi. Ha.
Hadi bakalım.
Evet bu da yeni bir sistem.
Kuvars. Bırak abi bana.
Aa, şşş. İbrahim şunun güzelliğine bak.
Evet kuvars çok iyi.
Lütfen. Bunu alayım.
Al biraz.
Evet abi, devam devam.
Devam ki. Devam ki. Devam ki diyor. Yaşlar düşler. Gibi. Ateşten yaşları.
Arkadaşlar şu sistem normal çalışma değil. Bu deneme yapıyoruz.
Sen gene ne yapıyorsun kardeşim?
Bir de burada çok aşırı kil var.
Çift yıkama bu.
Aşırı kil var.
Yıkanmadan gitmesin diyor.
Çok fazla kil var.
Evet.
Bakacağız şimdi. Olmadı normal döneceğiz. Normal kürekleyeceğiz. Ben şunun bir terazisine bakayım.
Ha normal kürek ha.
Terazide bunun sorun var.
Bak normal kürek attı. Normal kürek attı. Bak ne kadar kirli geliyor.
Evet, bu kum biraz fazla siyah kum biriktiriyor. Siyah kum biriktirmek isteyenler için güzel bir paspas ama ileride bir birikinti oluyor. Burayı biraz düşürmek lazım. Azıcık düşüreceğiz burayı. Hemen kelebeklerden açıyoruz. Ön tarafı düşüreceğiz.
Evet, buyurun abi. Alayım abi. Ya Allah. Aç önüne. Allah. Abi ne kadar temiz yıkanıyor görüyor musun vallahi.
Evet, salladıkça aşağı geliyor.
O kadar güzel temiz yıkıyor ki malzeme.
Eğimi biraz fazlalaştırdık mı iş tamamdır.
Çift yıkama.
Şuraya fazla gitti. Burayı kapatalım.
Bugün ben buradan o kadar çıkartmam lazım yani. Bu çalışmaya göre.
Teraziyi bozmamak lazım. Evet, şimdi terazi geldi. Şimdi terazi geldi arkadaşlar. Yok, buradan fazla geliyor.
Onun gibi devam.
Terazi işte.
<laughs> İbo.
Evet abi.
Ölçü bilen, geçen bilen.
Heh, terazi geldi. Bileyen mi?
Ha bilen.
Yıkamak için mi?
Abi deneme gideceğiz. Ölçü olarak bilen.
Tamam abi, sen denemeyi ne kadar istiyorsan o kadar yapabiliriz.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Ben dedim ilk denemede çift yıkama yapak. Aşırı kirli olduğu için bura.
Evet.
Ondan yani. Şimdi sen dediğin sisteme geçeceğiz.
Tamam abi.
Direktmen. Direktmen kürekleyeceğiz.
Tamam abi. Tamam abi. Terazi kaydı. Şunu bir düzelteyim ben.